Çipetpetle başlayan sakanın sesi hayran eder ehli merak olan herkesi. Olursa bir de kaba şakşakla bestesi, daha çok artar dinleyenlerin neşesi. Kıskıslar, yavyavlar, şakşaklar, cakcaklar, kıyakıyalar, çelçeller, tütüler, kurr, pin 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 der bağlar. Bazısı böyle öter, bazısı da başka yolda öter. Hani iyi ötenler güzel öter. Yani çipetpet, çipetpet, velis, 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 şak, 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 eklemeli şak, şak. Bir de çipetpet, çipetpet, velis, velis, şak, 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 video. İstanbul dili bunlar, İzmirliler bilmez. İzmirliler, onlar torlu öterler. Velis, velis, çarr yapacak. Bizimkiler İstanbul'un esas sakacılar, İstanbul'un Rumları, Ermenileri. Biz onlardan öğrendik. Daha 8-9 yaşlarındaydım. Onlarla beraber hani onların kafeslerini gezdiriyordum. Üsküdar'da öğrendim hepsini. Bir de bülbül var. Bülbül de böyle öter. İt, kuruk, it, kuruk, iyi bülbül. İt, it, üt, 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 üt. Vaciles, vaciles, sak, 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 sak. İt, kuruk, it, kuruk. Vay, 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 vaci. Çıpara, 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 tok, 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 çın, çın, çın. Çel, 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 çel. Kas, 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 çıka, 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 çıka. İt, kuruk, it, kuruk. Vay, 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 bu makbul değil. Vay, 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 vaci yaparsa çok güzel. Dörtlü, beşli. Her kuşun ötümü ayrı ayrı. Bülbül. Hani bir de ötümü de böyledir bülbülün. Öyle söylüyorum ben. Her kuşu şiirini yazıyorum. Her kuşu bülbül sanma, her çiçeği gül sanma. Her kuş bülbül gibi ötmez. Her kuş bülbül gibi ötmez. Her çiçek gül gibi kokmaz. Kokarsa gül kokar, gül gibi öterse bülbül öter, bülbül gibi. Şevket söyler bu sözü, bu da doğanın özü, doğrudur Şevket'in sözü. Tamam mı?
Tamam.